Merhaba arkadaşlar, yine bir salep videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu ilk kurduğumuz tarlamız yumru dikimiyle başlamıştık. Nisan ayının ortalarında burada yumru dikimi gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Salep yumrusu dikmiştik. Dönem dönem incelemelerimizi yaptık. Şu anda da Şubat ayının ilk günlerindeyiz ve burada yine bir inceleme yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Serapias çeşidi bu. Yapraklanma durumu gerçekten oldukça güzel. Yine bunun birisini söküp yumru durumuna bakacağız. Hemen yumrularımızdan birini söküyoruz. Gerçekten güzel bir gelişim göstermiş. Yumru gelişimi iyi. Yanında bir tane daha yavru yumrudan yeni bir bitki oluşturmuş ve ikinci yumru da işte şu gördüğünüz beyaz kısmı arkadaşlar oluşturmaya başlamış. Burada önemli olan hava köklerinin oldukça güzel gelişimi. Bu çok önemli arkadaşlar. Bitkinin sağlıklı olduğunu göstermekte. Arkadaşlar bura yaklaşık 700 metrekarelik bir alandı ve burada ilkbaharda yumru dikimi gerçekleştirdik. Yani Ekim ayında fide değil yumru dikmiştik. Mayıs, Nisan ayının ortalarında Mayıs'a doğru ve Ekim ayından itibaren çimlenmeye başladı. Daha sonra burada kar yağmıştı. Kar altında kalan fideleri de incelemiştik. 3 gün civarında kar kaldıktan sonra şu anda kar eridi. Toprak nemi oldukça güzel. Toprağın yapısı da güzel arkadaşlar. Çiftlik gübresi uygulaması yapmıştık. Bir yumru daha söküyoruz burada. Bu da yine Serapias çeşidi. Bu arada arkadaşlar bu tarlamızda Serapias yoğunlukta olmak üzere bir miktarda arılı salep var. İki çeşit. Evet, gerçekten güzel. Şu hava köklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça güzel bir gelişim göstermiş. Bu bitkinin çok sağlıklı olduğu ve hasat dönemine kadar ikiden fazla yumru oluşturacağı kanısı uyandırıyor. Burada da yine işte yaprak gelişimi Serapias'te oldukça güzel. Evet arkadaşlar, dönem dönem yaptığımız incelemelerde bu salep tarlamızın gerçekten çok uygun bir gelişim gösterdiğini görüyoruz. Burada işte yine bir fide daha söktük. Yumrular, ikinci yumrular yeni oluşmaya başlıyor. Bununla birlikte hava kökleri çok güzel bir gelişim göstermiş. Yine yaprak gelişimi de oldukça iyi. Tarlamızın sonuna doğru arkadaşlar şu şekilde arılı salep, bu görmüş olduğunuz bir miktarda bunu denemek üzere buraya yumru dikimi gerçekleştirmiştik. İşte gördüğünüz gibi sıra şeklinde çıkışlar gerçekten uygun bir şekilde oluşmuş. Şu anda bunlardan birini de söküp yine yumru gelişimini göreceğiz. Kök durumunu, yani havai köklerinin durumunu, şurada bir tane sağlıklı gelişmiş olan bir yumruyu söküp bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sıra üzerini hemen hemen tamamı çıkmış şekilde. Şimdi şunu sökelim. Toprak gördüğünüz gibi çok tavı güzel, tavında bir toprak. Evet, yine bu da oldukça iri bir yumruk, ceviz büyüklüğünde, istenilen seviyede uzamış hava kökleri mevcut. Evet arkadaşlar, Şubat ayındaki incelememize yaklaşık Ekim ayında çimlendikten sonra, toprak yüzüne çıktıktan sonra yaklaşık 4 ay bir süreçte istenilen gelişim seviyesini elde etmiş bulunmaktayız.